Evet, başlıktan gördüğünüz üzere oyuna hile geldi ama bu bizim eğlenmemize engel değil.
Bir saat. Second.
Çöz çöz yandan çö- <laughs> Yani çok değil diyelim.
Oy.
Sonuç olarak sen de bizi izlerken eğlenirsen abone olup yorum yazmayı unutma. Şunun şurasında üç yüz aboneye az kaldı. O zaman daha da vaktinizi almadan iyi seyirler.
Yarın pazar oğlum, işin yok gücün yok, boş ver.
Ne demek gitmiyor yok yok. Sandıkların başında duracağız yarın seçim günü.
<laughs>
Sen sandık başı mısın?
Yok. Ama olsun.
Ya ben de dedim o sandık çalınır, nasıl sandık başısın? Oğlum Allah kahretsin, ben de diyorum ki ya bizim üçümüz var da diyorum Mirsat oyunda değil mi? Mirsatsız mı başladık? Profillere bakıyorum böyle yukarıdan, diyorum Allah Allah ha bu kadın kim acaba diyorum. Baktım Mirsat. Ya Mirsat bütün hayallerimi yıktım.
Oğlum
Ben onu gerçek bir kadın zannettim ya.
ha bu kadın kim?
Bütün hayallerimi
Baktım Mirsat. <laughs>
Arkadaşlar
şu an bütün hayallerim yıkıldı benim ya. Ben oynamayacağım oyunu, Allah kahretsin.
Ama bu gece senin için kadın kadın roleplay yapıyorum bu gece senin için. <laughs>
<laughs> yalnız da izlenir YouTube'da. <laughs> Short. Live short'a bakıyor mu?
Ya oğlum short değil, short dedin diye baktım lower'dan çıktı adam buraya.
B'ye bakan yok bu arada.
Lower demek demiş.
<laughs>
<laughs> Short. Short ya cidden short.
Oluyor ya. O nasıl ya?
İçeride.
Ya B'de mi?
Usta kusura bakma. Hemen sana bir A K alayım.
Yoksa ben kötü. <laughs> Ben vuramadım adamı ya.
Orası
Ben B.
Be Berk <laughs>
öyle de ben de kötü oynuyorum. <laughs>
Berk al beraber oynuyor. Şeyde long gelebilir. O adam fake flash atmış aynı.
Helal.
Olabilir.
İyiydi.
Benim mesela benim ekranımda o üç merminin kafa gitmesi lazımdı.
Ben de öyle gördüm.
Şimdi ben de öyle gördüm. Yani güzel değil.
Ali abi sen izlemiyordun herhalde.
<laughs>
<laughs>
Hani o şu kırmızı pembe şeysin.
Yanıyoruz.
Oo, arkamdan gelenler top galiba, böyle yumuşamsı erkek. Ateşi görünce durdular falan.
Ee, benim arkamdan gelenlerde de bir topiklik varmış. Biri short da. Short şu an pikliyor size, bakıyor köşeden.
Ali abi o yediğin kafa var ya, yılın kafasıydı. Oy.
Peki benim attıklarıma niye laf etmiyorsunuz lan?
Ya boş yapma, ateşe gireyim daha ya.
Yok yok.
<laughs>
Ali abinin kafası cidden normal değildi. Adam koşarken Ali abi bir tane vurdu geçti yani.
<laughs>
Ya bir dur ya.
Gandalf
Gandalf sonucu.
Abi mermi bitti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Gandalf canaz abi. Helal.
Second mid girişinde test var.
<laughs>
Geliyorum da çok bilmiyorum.
Oha! Musa bile fire attı.
Bu adam hile ya.
Yok hile nerede acaba? Yakın. Berk
Hileyi
Ne adam oldu?
seni...
öldürdü. Hile öldü. Hile öldü.
Ha, döndü mü?
Ben öldürdüm.
Berk? Ben, ben, ben.
Oğlum bunu adam sandım.
Ben.
Ses duydum kardeşim, ses duydum. Reload attı orada. Bak şu şu var ya şu ev. Şu evi açıladım böyle kendimce kafamda.
Ee,
Reload
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
attı herif. Lan piçe bak.
Allah.
Oğlum çiçekten <laughs> görünmüyor lan herif. Böyle bir şey olamaz.
Adam bir şey anlatıyordu, ne bölüyor falan.
Ee, Mirsat sen B'ye gidersin. Ben şuradan mid gideceğim.
Tamam abi.
Önümü kesmeyin.
Ya <laughs> Ali abiye bak nasıl emir veriyor herkese. Sen şuraya, sen şuraya. <laughs> Ben buradayım. Abi bir şey diyor.
Be.
Konuşma lan.
<laughs> Geldim geldim. İşte geldim dostum.
Side olabilir.
Yüzün gülsün be.
Side bir tane de side.
Yaralarım ağır.
Adam bir oyuncu lan.
Eziksiniz ya. Ne kadar berbat oyuncularsınız siz ya. Yine geldi Ali abi kurtardı.
Hayır bak mesela şeyi anlamıyorum ben. Hepimizi şimdi headshotladı ya Deagle'lan. Ali abi niye atamadı?
Ali abiye hile işlemez.
Alarmla çatışıyor. Araba olabilir, araba tarafı. Ha, o
Berk sana gel. Olabilir. Berk. Berk ölme, Berk ölme, Berk.
Ali abi git git. Ali abi ağa git. Ali abi.
Ali abi ikimizin de beş lira var, koş.
<laughs>
Hayır abi. Niye gelsin oradan ha? Niye ki geldi şorttan?
Ali
<laughs> Nereye atıyor sonra?
<laughs>
Allah! <laughs> Arkadaşlar
Arkanızda beni öldürdü herif. Arkada A K, A K var arkada.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben hepsini raporluyorum bunların.
nerede lan o adam?
<laughs> Yok mu adam yok lan.
<laughs> Ben <laughs>